Kardeşler, iki şeyi vurgulamış olduk. Bir, ashab-ı kiramı rahat bırakalım. Sefil, kıtlık içinde yaşamış bir nesil değildir. Dünya nimetlerine esir olmamış bir nesildir ashab-ı kiram. Her türlü imtihan alternatifleriyle sınandılar. Her birinde muvaffak oldular. Allah onlardan razı olsun. Elbette insan oldukları için, büyük bir kitle oldukları için bu kitlenin içerisinde bir kişi, iki kişi imtihanın filan çeşidinde bir aksaklık göstermiş olabilir. Masum değil, peygamber değil. Nihayetinde onlar da bizim gibi insandılar. 3-5 hataları oldu. Genel olarak bir çatıdan bakıldığında, kuş bakışı seyredildiklerinde ashab-ı kiram madenlerin önünde erimemiş, dövizcide bozulmamış tiptirler. Dövizde maden parayı bozdurdular, maden ocağında madeni erittiler. Allah onlardan razı olsun. Bu birinci nokta bizi de bir meseleye götürüyor. Zira sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ve kitabımız Kur'an onları bize örnek olarak gösteriyor. Onlar bizim kendileri gibi olmamız gereken insanlar, insan örneklerimizdirler. Meleklerden bir örneğimiz yok bizim. Sevgili Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin peşinden gidiyoruz. Onu örnek kabul ediyoruz. Onun getirdiği dinin pratiği de ashab-ı kiramın üzerinde bize gösteriliyor. Dolayısıyla biz ashab-ı kiramı dünya nimetleri açısından değerlendirdiğimizde bu orta çizgiyi yakalama mecburiyetinde hissediyoruz kendimizi. Nedir orta çizgi? Dünya nimetle dolu, sen perişan bir hayat yaşamayacaksın. Dünya nimetlerinin önünde kul köle olmuş birisi olmayacaksın. Ortası nedir bunun? Cebin para dolu olacak. Kalbini para doldurmayacaksın. Beynini para doldurmayacaksın ama cebin, kasan, yatağının altı, yastığının içi para dolu olsun, zarar yok. Sabaha kadar okşu dur paralarını ama kalbinde durmasınlar. Paranın kalpte durması ne demek? Dairenin, iş yerinin kalbin içinde yapılması, inşa edilmesi ne demek? Artık seni para yönlendiriyor demek. Evlenirken parayı esas alarak evleniyorsun. Boşayacağın zaman paradan dolayı boşuyorsun. Allah'ın çizdiği haramlar, helaller çizgilerini yok sayabiliyorsun. Ya da erteleme hakkı kendinde görüyorsun ve benzeri işler. Dün sabah namazı kaçırmıyordun. Bugün bir türlü vaktin olmuyor sabah namazı kılmaya. Hep yoğun oluyorsun genelde.
Dün, evvelki gün, yani sen borç alıp, bilet parasını da borç alıp, büyük şehire iş bulmak için gittiğin zamanlar, halanın, dayının, teyzenin hepsinin elini öpmüş dualarını istemiştin. Sonra aynı köye özel arabanla gittiğin, ziyarete gittiğin zaman, ilk defa büyük şehire gitmek için dualarını aldığın akrabanı bir türlü vakit bulup ziyaret edemedin. Çünkü 3 gün köyüne gittin, o 3 günde de çevredeki emlakçıları dolaşıp son milletin elinde kalan tarlaları toplamak için gittin zaten. İnsanlarla dua alıp helalleşip gittin, tarlalara döndün, arsalara döndün. Orada kurulacak filan santralin kenarındaki, filan geçen yolun kenarındaki boş arsaları araştırdın. İnsana vaktin olmadı. İşte ne oldu? Toprak seni kendine çekti. Maden seni eritti. Para seni saymaya başladı. Bunlar ters ilişkiler.